Evet arkadaşlar, bugün sizlere kiraz nasıl ekilir, nasıl çimlendirilir onu anlatacağım. Öncelikle kiraz sert kabuklu bir meyvedir. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Erik de sert kabuklu bir meyve. Kayısı, badem, kiraz, bunların hepsi aynıdır. Yani bunların çimlenme yöntemleri birbirlerinin tıpatıp aynıdır. Değişen bir şey yok. Hepsini anlatacağım 3 yöntemden birini deneyerek hepsini rahat bir şekilde çimlendirebilirsiniz. Aralarında bir fark yok yani. Mesela kiraz en çok Nisan-Mayıs ayını seviyor. Eriğe gelirsek Haziran'ı daha çok seviyor. Kiraz mesela yaz ayını çok sever. Sıcağı sever. Bu yüzden bunu yaz ortalarına doğru çimlendirmesini yaparsanız daha çok faydası olduğunu görebilirsiniz. Öncelikle şöyle bir şey yapacağım. Bu suyun içinde şu an ben erik çekirdeğini veyahut kiraz çekirdeğini hiç fark etmiyor. Bir hafta kadar karanlık bir ortamda dinlendiriyorum. Bu hem tohumun daha rahat çimlenebilmesi için, kabuğu sert olduğu için daha rahat kırabilmesi için önemli bir faktör. Mesela ben bunu bir hafta dinlendirdim karanlık bir ortamda. Daha sonra kaba nemli bir peçete ile bekleteceksiniz. Kuru olmalı bu nemlendirme sürecinde. Mesela şu an bu ıslak. Ben bunu kurutacağım. Şurada peçetemle birlikte. Kaba koyabilirsiniz, buzdolabı poşetine koyabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Hepsi olur. Bu da önemli nokta şu, kuru bir şekilde koyun. Peçeteniz nemli olsun ama kirazınız kuru olsun. Bu önemli çünkü algılayabilmesi lazım. Suyu, nemi algılayabilmesi için önemli bir faktördü. Bunu hemen birazcık nemlendiriyorum. İçine en fazla 6 tane olmak üzere koyabilirsiniz. Burada bir önemli nokta daha var. Peçeteyi çok nemlendirmeyin. Peçeteyi çok ıslattığınız zaman kiraz büyümez, küflenir. Bu her meyve ve sebze için geçerli bir faktör. Lütfen buna dikkat edin. Fazla nemlendirmeyin. Islaklığı hissetsin ama küflenmesin. Bu nokta önemliydi.
Yaklaşık ben bunu 1-2 hafta kadar bekleyeceğim çimlenmesi için. Burada bir püf nokta daha yapabilirsiniz. Daha hızlı büyümesini istiyorsanız 2-3 gün yine aynı şekilde su içinde bekletebilirsiniz. Ben bunu buzdolabında bir hafta kadar bekleteceğim. 4 derecede olursa buzdolabınız daha iyi çimlenebiliyor ve nemlenebiliyor. İçinde oksijen kalmalı ama asla bu bir hafta içinde bu poşeti veyahut kabı açmayın. Çünkü fazla temasta yine küflenebilme özelliği var. Bu birinci yöntemdi. İkinci yöntemle çekirdekleri yine peçete içinde nemlendirip buzdolabı poşetine koyduk ya hani az önce. Bu sefer de aynı şekilde karanlık bir ortamda yine bir hafta bekletebilirsiniz. Burada aralarındaki fark kabuğu kırınca içinde tohumun çimlendiğini görmeniz lazım. Buzdolabına attığınızdakinde. Ama bunda görmeyebilirsiniz. Çünkü daha karanlık bir ortamda olduğu için tohum direkt çıkmamış olabilir. Mesela bu kirazı veyahut kayısı veyahut eriği kırdığınız zaman içinde tohumun çok güzel bir şekilde yeşerdiğini görmüş olmanız lazım. Kiraz dediğim gibi Haziran-Temmuz aylarını çok seviyor. O yüzden kiraz ekecekseniz buna dikkat edin. Erik ekecekseniz Nisan-Mayıs, kayısı ekecekseniz Mayıs-Haziran pek fazla değişmiyor. Aralarında 1-2 ay fark var. Üçüncü yöntemim nedir? Erikleri bir hafta karanlık bir ortamda beklettiniz. Daha sonra kabuklarını kırıp dolaba tekrar atıyorsunuz. 2-3 gün içinde erik çıkıyor. Zarını soyuyorsunuz eriğin, limon gibi düşünün. Zarını soyduktan sonra kahverengimsi tabakadan bahsediyorum tabi burada. Beyaz bir tabaka çıkacak ardından eriğin. Beyaz tabaka halinde nemlenmiş peçetenin içinde tekrar bir hafta kadar dolapta beklettiğinizde hafif yeşillenmeye başlıyor tohum ve toprağa ekebilirsiniz. Bu anlama geliyor. Eğer erik yeşillenirse toprağa ekebileceğiniz anlamına geliyor. Beyaz çıkıntısı toprağın içine girecek şekilde ekmeliyiz. Daha kısa süreli olması için bitki saksıya ekiliyken etrafını poşetle kapatıp yaprak oluşumunu hızlandırabiliriz. Yani saksıya ektiniz toprağa, etrafını bir poşetle kapatıyorsunuz onun. Bütün su damlacıkları içinde kalıyor bir güzel. Çok harika bir şekilde yeşil yapraklar çıkarıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.